Selam arkadaşlar. Bugün sizinle deniz kabuğu ismini verdiğim bu güzel çantayı öreceğiz. Daha çok yabancı sayfalarda gördüm. Türklerde hiç videosunu görmedim açıkçası. Ve bir Reels videosu üzerinden bunun örneğini çıkardım ben. Videoda detaylarını anlatacağım. Şu şekilde göstermek istiyorum. Bayağı iç kısmı hacimli. İçine koyduklarımı çıkarayım. Göstereyim. Ne kadar büyük olduğunu anlayacaksınız zaten. Bakın bayağı iç kısmı geniş. Şöyle kameraya sığdırmakta zorlanıyorum. Bunun ilk önce yeşilini yapmıştım. Örneği denemek amaçlı. Videosunu çekmek için de bu rengini yaptım. Başka renklerle de deneyebilirsiniz. Ben polyester makrome ipiyle yaptım. Kağıt iple iki kat, o da güzel olabilir. Ya da rafya ipiyle. Ben şu an farklı bir iple çalıştım. Şimdi malzemeleri göstereceğim ve örnek anlatımına geçeceğim. Arkadaşlar, örneği yapmaya başlamadan önce malzemelerimi göstermek istiyorum. MB Atölye'den, yani Masal Butik'ten makrome No 6 ipini aldım. Bilgilerini de göstereyim şöyle. 115 metre 250 gram bu ipler. Polyester makromelerin en kalını oluyor. 2 adet akrilik sap kullanacağız. Bir de 5,5 milimetrelik tığ kullanacağız. Şimdi hemen başlayalım. İpimizi açıyoruz. Sapın birinden başlıyoruz. Sapa ilk önce ipimizi sapa birleştireceğiz. Şu şekilde. Baştan göstereyim. Şu şekilde ilmek alır gibi başlıyoruz. Direkt. Bakın ben burada bir ilmek oluşturdum. Bunun ucunu da şöyle arka tarafa vereceğim, sıkıştıracağım. Şöyle bir zincir çektim ve kitleme yaptım. Şimdi 41 adet zincir çekeceğiz. Bu yaptığımız zincirle birlikte 41 adet olsun. Eğer biraz daha büyük yapmak isterseniz tek sayılarla olması lazım zincirin. 43 olur, 45 olur. O şekilde yaparsınız. Şimdi 41 adet zincirimizi çekeceğiz. Ve bu sapın diğer kısmına bir ekleme yapacağız. Hemen çekelim zincirimizi ve gelelim. 41 adet zincirimizi çektik. Şimdi diğer sapa birleştirme yapacağız. Şöyle tığımızı arkasından geçirip ilmek alıyoruz arkadaşlar.
Ve sık iğne şeklinde böyle birleştiriyoruz. Şimdi buradan hiç zincir çekmeden bu ikinci sıraya geçiş yapıyoruz arkadaşlar. Nasıl yapacağız onu söyleyeyim. Şimdi bu sırada hep sık iğne yapacağız bir sıra. Ama bu baş kısımlarda 5 adet zincirimizin ilk sırasında sık iğne yapıyoruz ya. Geri döndüğümüzde kaydırma işlemi yapacağız. Bu iki başta da aynı işlem olacak. Onu zaten göstereceğim. Şimdi bütün sırayı sık iğne şeklinde devam edelim. Öbür ucuna kadar gelelim. Bu şekilde çok sıkmadan yapıyoruz. İkinci sırada örneği kuracağız. Baş kısımlarındaki değişikliği de ikinci sırada daha iyi anlamış olacaksınız, göstereceğim. Şimdi sıramın sonuna geldim arkadaşlar, şu şekilde. Bu sapa şimdi ekleme yapacağız yine. Şöyle tığımızı arkadan geçiriyoruz ve öne ilmek alıyoruz. Ve buradan geçiriyoruz. Sonra örgümüzü çeviriyoruz şu şekilde. Hiç zincir çekmiyoruz. Bu ipimizi ama bu tarafa alıyoruz. Şimdi kaydırma yöntemi yapacağız ama nasıl yapacağız onu göstereyim. Bu sık iğnenin bu arka tarafına bakan ilmeğinden batırıyoruz. Şu şekilde kaydırmamızı yapıyoruz. Böyle 5 ilmek yapacağız. Bu örgünün iki tarafından da, yani baş kısımlarından bunun da baş kısımlarında bir sıra sık iğne yapıyoruz. Bu 5 tane ilmeği bir sıra kaydırma yapıyoruz. Her zaman o şekilde yapacağız ki oraları birazcık daha böyle sıkı dursun. Bakın şimdi 1, 2, 3, 4 tane yaptım. Bu da 5.si. Şimdi ilmek belirleyicisi takalım. Kafamız karışmasın. Şimdi bu tarafta 5 tane kaydırma yöntemi yaptık. Buraya işaretimizi takalım. Bu yöne döndüğümüzde her zaman burada kaydırma yöntemi yapacağımızı unutmayalım. 5 tane de bu taraf için takıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın burada. Buraya geldiğimizde kaydırma işlemimizi yapacağız. Şimdi bu orta kısma örneğimizi kuracağız. Ancak buranın da en ortasında arttırma yaparak başlayacağız. Şimdi 41 tane ilmeğimiz vardı. 5 buraya ayırdık. 5 buraya ayırdık. 31 tane kaldı. 15 15 ayıracağız. Bu ortadaki bir taneyi de arttırma yapmak için kullanacağız arkadaşlar. Hemen oradan saymaya başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Şurası da 16. ilmeğimiz. Buraya geldiğimizde arttırma yapacağız. O yüzden şimdiden işaretimi koyuyorum ve örneğime başlıyorum.
Şimdi arkadaşlar bu örneğin ismi balık sırtı diye biliyorum ben. Tığımıza ipimizi alıyoruz. Bir saniye. Tığımızı ipimizi alıyoruz şu şekilde. Ve ilmeğin arka kanadına tığımızı batırıp ipimizi çekiyoruz. Birinciyi yapmış olduk. İkinciye geldiğimizde bu yaptığımız ilmeğin içine tığımızı batırıyoruz. Yandaki sık iğnenin arka kanadına batırıp yine şöyle tığımızda 3 adet ilmek olacak şekilde çekiyoruz. Hep 3 adet olacak. Yine gösteriyorum. Şimdi bu son yaptığımız sık iğnenin ilmeğine batırıyoruz ve yanındaki sık iğnenin arka kanadına tığımızı yine batırıyoruz. Oradan bir ilmek çıkarıyoruz. Bu şekilde çekiyoruz. Hep aynı şekilde ortaya gelene kadar aynısını yapıyoruz. Ortaya geldiğimizde ise arttırma yapacağız. Şimdi bu sırada arttırma yaptık ya. Arka sırasını çevirdiğimizde hiç arttırma yapmadan o sırayı tamamlayacağız. Arttırmalarımız bir sıra arttırma, bir sıra düz örme şeklinde olacak. Bunu unutmayalım. Her sırada arttırma yapmayın. İşaretlediğiniz yönde arttırmalarınızı sadece o yöne geldiğinizde yapıyorsunuz. Ben şimdi işaretlediğim yere geldim sayılır. Arttırma kısmını da size göstereceğim. Evet, şimdi bir ilmeğim kaldı. Onu da yapıyorum. Şimdi arttırma yaptığımız yere geldik arkadaşlar. Yine aynı şekilde son ilmeğimize tığımızı batırıyoruz. Buradan ilmek çekip kilitliyoruz. Yine son ilmeğimize tığımızı batırıyoruz ama aynı delikten bir kere daha aynı işlemi yapıyoruz. 2 oldu. Yine tığımızı batırıyoruz ilmeğe. Yine aynı deliğe ilmek alıp çekiyoruz. Ne oldu bu sefer? Bu deliğe 3 kere aynı işlemi yapmış olduk. Böyle olduğu zaman da burada ilmek arttırmış olduk. Şimdi yine ilmeğimizi batırıyoruz tığımızı. Yanındaki, bakın yanındaki sık iğneden artık aynı deliğe yapmıyoruz. Yanındakinden çekiyoruz bu şekilde. Şimdi bu işaretlediğimiz 5 tane kalan yer var ya, oraya kadar aynı örneği yapıp devam ediyoruz. Şöyle tığımızı ilmekten geçirip yandaki sık iğnenin içinden ilmek alarak kapatıyoruz.
Şimdi ben bu sırayı detaylı göstereyim. Diğer sıralar hep aynı olacak zaten. Ben 8 sıra arttırma yaptım. Yani arttırma yapmadığım ara sıralarla birlikte toplam 16 sıra oluyor. Bu en baştaki sık iğne sıramı saymadım. Onunla birlikte 17 sıra olacak. Siz de o şekilde ayarlayabilirsiniz. Şimdi işaretlediğim yere kadar gelip örgünün baş kısmını da göstereceğim. Evet, geldim sayılır oraya. Bütün aşamaları göstereyim. Aklınızda soru kalmasın. Evet, geldik işaretlediğimiz yere. Şimdi arkadaşlar bakın burada 5 ilmek kaldı. 1, 2, 3, 4, 5. Yine arka kısmından şöyle tığımızı batırıyoruz. Sık iğne yapmıyoruz. Böyle ilmek kaydırma. Arka ilmeğinden ilmek kaydırma. Bu şekilde 5 tane yapıyoruz. Sonuncuya dikkat edelim. Eğer ki sonuncuya batmazsanız ilmekleriniz azalır. Şimdi yine böyle tutuyoruz sapımızı. Şöyle arkadan ilmek alıp bu şekilde bakın kilitledim. Örgümü döndürdüm. Bakın burada ilmeğim var. Unutmayın onu. 1, 2, 3, 4. Bu da 5. Şu saptaki değil, saptakini karıştırmayın. Şimdi bu en baştan başlıyoruz. Sık iğnemizi yapıyoruz. 5 adet sık iğne yapıyoruz ve işaretlediğimiz yere kadar sık iğne yapıyoruz. Geldik işaretlediğimiz yere. Buradan itibaren de bu sırayı hiç arttırma yapmadan şöyle tığımıza ip alıyoruz. Örneğimize başlıyoruz. En baş kısımlarda burada tığımıza ip alarak başlıyoruz. Yine tığımıza ilmeğimizi geçirip yandakinden ilmek alıp şu şekilde yapıyoruz. Bu sırayı hep böyle devam ediyoruz dediğim gibi. Hiç arttırma yapmayacağız orta kısımda. Zaten arttırma yapmıştık biliyorsunuz. Orada 3 ilmek oldu.
Bir sonraki dönüşte tekrar arttırma sırasına geçeceğiz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın burası arttırma olmayan sıramız. Zaten belirteçleri takarsanız bu ilmek ayırıcılarını, hani dediğim gibi kafanız karışmaz. Bu sıraya bakarsınız. Ha, burası düz sıra. Çevirdiğinizde burasının da arttırma sırası olduğunu görürsünüz. Dediğim gibi arttırma sıralarında da bu baş kısımlar kaydırma olarak yapılıyor. Şimdi bu bir tane sayılıyor. Şununla birlikte pardon, burası sık iğne sırası. Bunu da bitirdiğim zaman bir tane dilim sayılıyor. Bu şekilde 8 dilim yapıyorsunuz. Arttırma kısmını bitiriyoruz. Böyle tamamlayalım ve düz kısma geçelim. Arkadaşlar şimdi bu sıramı bitirince tekrar göstermek istedim devam etmeden. Bakın burası sık iğne sıram. Burası bir dilim etti. İki sıra şeklinde bir dilim oluyor. Ölçüsünü de göstermek istiyorum. Hani belki başka iple örenler olursa ona göre zincir sayısında değişiklik yapar. Bakın benim zincirim 30 santim olmuş. Yani şu ilk sıradaki. Zaten burada da arttırma yaptığımız için hemen bir artma olmuş. Şu ortaya kadar 16 santim. 32 santime çıkmış bile bir sıra arttırmada. Siz de farklı ipte yapıyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Şimdi ben arttırma yerleri bitene kadar, yani şu dilimleri 8 tane olana kadar yapacağım. Düz kısımda görüşelim. Şöyle göstereyim. Arttırma yerlerinin hepsini bitirdim. Sayalım birlikte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Gördüğünüz gibi 8 dilim oldu ve burada bir sıra sık iğne var. Ölçüsüne de bakalım. Şimdi şöyle ölçeceğim. 20, 41 santim olmuş. Bu kısmı da 17 santim olmuş. Başka iple yapacaksanız ölçülerini o şekilde yapabilirsiniz. Şimdi ben buradan itibaren arttırma yapmadığımız sıra gibi yapacağım her yerini. Bu baş kısımlar değişmiyor ama buralarda yine bir sıra sık iğne, üst sırası kaydırma olarak devam edecek. Sadece bu ortalarda arttırma yapmayacaksınız. 9 sıra şeklinde arttırma yapmadan öreceksiniz. Yani 9 dilim olacak. Şimdi ben sırayı başladım buradan. Kaydırma yaparak devam ediyorum.
Birazını göstermek istiyorum. Devamı zaten aynı olacak. Örneğe başlıyoruz. Tığımızı ip aldık. Sık iğnenin arkasından ilmek aldık ve çektik. Şimdi son ilmeğimize yine batırdık. Tığımızın arkasından alıyoruz, çekiyoruz. Zaten örneği biliyorsunuz. Bu şekilde yapıyoruz. Elinizi biraz serbest bırakırsanız çok sıkmadan yapın. İp kalın olduğu için sert olur çok sıkarsanız. Bu şekilde. Bakın ben de gayet rahat bırakarak örüyorum. Kolay geçiyor zaten tığım. Şimdi bu şekilde burada arttırma yapmadan devam edeceğiz. 9 sıraya 9 sıra dilim olarak 9 sıra, 2 sıra bir sıra sayılıyor biliyorsunuz. Yani 18 sıra yapmış olacaksınız bu şekilde. Daha sonra azaltma kısmına geçeceğiz. Bu şekilde normal devam edelim. Azaltma kısmında tekrar görüşelim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu şekilde yapalım. Devam edelim. Daha sonra tekrar görüşelim. Arkadaşlar ben şimdi bu arttırmasız olan kısmı bitirdim. 9 sıra demiştik. İsteyen 10 sıra da yapabilir. Ben 10 sıra yaptım. Şimdi buradan itibaren eksiltme sıralarına geçtim. Size eksiltme kısmını göstereceğim. Eksiltme de burada yaptığımız gibi 8 dilimden oluşacak. Bir sıra eksiltme yapacağız. Bir sıra normal düz öreceğiz. Her sırada eksiltme yapmayacağız arkadaşlar. Şimdi o kısmı göstereyim. Bu sıramızı baştan yine 5 taneye dikkat ederek örüyoruz. Gerisini de ortaya gelene kadar örneği örüyoruz. Eksiltmemizi ortadaki 3 ilmekten yapacağız. Şimdi bu ilmeklerimizin hepsini sayıp tam ortadakine bunu takıyoruz belirteci. Bu belirtecin sağındaki ve solundaki ile birlikte ve bu ortadaki toplam 3'ü ile birlikte eksiltmemizi şu şekilde yapıyoruz. Şimdi bakın bu ortada, yanındaki ilmek boşta. Normal yine örneği örer gibi buraya geçiriyoruz tığımızı son ilmeğin içine. Daha sonra yanındaki ilmekten ilmek alıyoruz şu şekilde. Daha sonra ortadakinden ilmek alıyoruz ve en sonda ortadakinin solundakinden alıyoruz. Tığımda 5 tane ilmek oldu gördüğünüz gibi. Ortadaki 3 taneyi alınca hiçbirini çekmedik. Şimdi hepsini komple birden çekiyoruz bu şekilde. Daha sonra hiçbir kilitleme işlemi yapmıyoruz. Burada bu şekil yapmıyoruz.
Örneğimizi örmeye devam ediyoruz. Bu sonuncuya yine tığımızı geçiriyoruz ilmeğin içine ve yandaki ilmekten alıp örüyoruz bu şekilde. Şöyle tekrar devam ediyoruz. Aynı işlem, hiçbir değişiklik yok. Şimdi ben tekrar göstereceğim burayı. Sökelim. Tam ortadaki ilmeğimize ayracımızı taktık. Ortadakinin sağındaki ve solundaki ile eksiltmemizi yapacağız. Şimdi sağındaki boş, daha yapmadık. Başlıyoruz. Tığımızı ilmekten geçirdik. Daha sonra yanındaki ilmekten geçiriyoruz. Ortadakinden de geçiriyoruz. İlmek alıyoruz yani. Ve ortadakinin de solundakinden de geçiriyoruz şu şekilde. 5 tane ilmeği birden çekiyoruz ve örneğimizi yapmaya tekrar devam ediyoruz bu şekilde. Anlaşıldığını düşünüyorum. Bu şekilde tekrar sıramızı devam ediyoruz. Bir dahaki sırada hiç eksiltme işlemi yapmıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bu sırada eksiltme yaptık ya. Bunu gördüğünüz sıralarda eksiltme yapın. Bu sıramızı bitirdik. Örgümüzü ters çevirdik. Bu üstündeki sırada eksiltmemizi yapmayacağız. Şöyle yaptıklarımdan göstereyim ben size. Bakın 1, 2, 3, 4. dilime geçmişim. Yani 4 kere eksiltme yapmışım burada. 2 sıra bir dilim, 2 sıra bir dilim o şekilde. Başlarken 8 sıra arttırma yaptığımız için şuradan göstereyim. 8 sıra arttırma yaptığımız için bitişte de 8 sıra eksiltme yapacağız. Aynı sayıya ulaşmış olacağız başladığımız sırada ve çantamızı bitirmiş olacağız bu şekilde. Arkadaşlar çantanın eksiltme sıralarını bitirince çantayı da bitirmiş olduk. Söylediğim gibi 8 dilim eksiltme yaptım. Şöyle detaylıca göstereyim. Şimdi çantayı bitirdiğimizde şu kısmı buraya kadar açık olarak gözüküyor. Ben yarısını diktim. Ama isterseniz bu kısmını dikmeyip sağına ve soluna şuralara birer tane çıt çıt da dikebilirsiniz. O şekilde de kullanabilirsiniz çantanızı. Şöyle formuna bakın. İsterseniz arttırma kısmını 8 dilim yaptık ya 10 dilim yaparak bir tık daha büyük yapabilirsiniz. Ben buna 2 ip kullanmıştım biliyorsunuz ki. Ama o zaman ip sayınız artacaktır tekrar. Ekleme yaparsınız üstüne. Bu şekilde arkadaşlar çantanın anlatımı bitti. Eğer siz de örerseniz beni etiketlerseniz sevinirim. Instagram sayfam DuyguBags. Videolarımın devamı için biliyorsunuz abone olup beğenmeniz, yorum yapmanız çok önemli. Şimdiden teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.